Selam. Bugün sizlerle beraber boncuk hediyesi yaparsa. Yani isimlerini nereye söyleyeceğim. Böyle birkaç tane boncuklardan vereceğim. İp vereceğim yanına. Hediye için. Şimdi ilk üyemiz kim olmuş bakıyorum. Elif istemiş. Kaç tane istemiş Elif? 7 tane boncuk istemiş Elif arkadaşımız. Şimdi onun siparişini yapacağız. Dedim yapıp geliyoruz. Boncuklarım böyle. Çok boncuklarım var. İlk başta şişli boncuklardan istemiş. Doğal taş istemiş. Bir adet pembe sumak istemiş. Öbürünü mor taş istemiş. Yine mavi taş istemiş. Yine mor ameki top halatlar istemiş. Yani şuna koyuyorum. İlki mor. Daha taşmış. Sonra bir pembe ile moru istemiş. Bundan da üç renk istemiş. Kelebekler çok tatlı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Biraz daha istemiş ama onları yine bilmiyorum. Biraz da bunlardan istemiş. Morundan. Turuncusundan. Beni şöyle bir boncuk oranını istemiş. İki tane gülen istemiş arkadaşım. Mor ve pembe koydum. Bir tane. Bir tane yine. Şunları koydum. Ben bir ilk siparişim olduğu için hediye verdim onu. Şu toplardan iki tane koydum. Bir tane. Bir tane papatya koydum hediye ettim. Bir tane şöyle sarı bir boncuğum var. Bir tane kalpler koydum. İlk sipariş olmam için Elif'e bunlar bana hediye etti bunu. Siparişim böyle oldu. Paketleme işiminin çeşitli paketleri var bunların. Böyle oldu. İçine koydum. İçine bunu sana hediye ediyorum. Bir tane pembe bileklik hediye ediyorum. Siparişim böyle. Bay bay.